TFF. İsteseniz, planlasanız, kurgulasanız bu kadar çok olayı aynı sezona hiç kimse sığdıramazdı. Sihirbaz bile olsanız yapamazdınız. Daha ne olması gerekiyor? Aynaya bakıp yüzleşmek için. Yalpalayan, yolda giderken anlık refleksler kararlar alan, aldığı pek çok karardan dönen, bir maç planlamasını dahi yapmaktan uzak, hatta bile bile mi Türkiye'nin büyük camialarını karşı karşıya getiriliyor onu da bilmiyorum. Ama yapılan pek çok uygulama adım buna sebebiyet veriyor. Normal bir federasyon 15 Mart'a kadar bekler. Türkiye'yi temsil eden takımların tur atlayıp atmayacağına göre ondan sonraki takvimi yapar. Onlar ne yaptılar? Beklemeden bir tarih açıkladılar. Bir Süper Kupa için bütün ligleri tatil ettiler. Herhalde onun için yayıncı kuruluşa çok sempatik gözüküyorlar. Yalnız bu maç planlama özelinde konuşmak istiyorum. Çünkü bizim isyanımızı, tarihte olması istemediğimiz, olmak zorunda, yapmak zorunda bırakıldığımız konuları bir maç tarihine bağlayan arkadaşlara sesleniyorum. Gerçekten kötü niyetlisiniz. Veyahut da bilerek, isteyerek süreci acite etmek istiyorsunuz. Şöyle maç planlamasına bakalım. Geçen yaz oynanmalıydı, Riyad'da olmadı falan, onların hepsini geçiyorum. 15 Mart'ı da geçiyorum. Yunan Federasyonu'nu örnek olarak gösteriyorlar. Yok efendim o öyleymiş, bu böyleymiş, haftaya maçları erteliyorlarmış. Biz de bunu Fenerbahçe teklif ettik, Fenerbahçe kabul etmedi. Kendi beceriksizliklerini ve yarattıkları bu sıkıntılı ortama kılıf olarak Yunan Federasyonu aldığı kararları paylaşıyorlar. E o zaman Yunan Federasyonu yabancı hakem getiriyor, siz de getirin. Yoksa bu an için mi Yunan Federasyonu sizin açınızdan geçerli? Yunan Federasyonu'nu kararlarını paylaşarak onun için biz de böyle davrandık savunmaları son derece futbol fakiri değerlendirmelerdir.
Yunan rakibimizin oynayacağı maçın ağırlığı, seyahat edeceği mesafeler vesaire vesaire ile bugün oynanması gereken Süper Kupa finalini Şanlıurfa'daki mesafeleri, gidiş geliş vesaireyi karşılaştırmak abesle iştigaldir. Bu herhangi bir lig maçı değildir. Bu maçın uzamaya gitme ihtimali de söz konusudur. Tek maçlık bir kupadan bahsediyoruz. Peki size şunu soracağım. Galatasaray'da tur atlasaydı bu maç bugün oynanacak mıydı? İstanbul Şanlıurfa arası mesafe bizim gideceğimiz bir sürü deplasmanla, Avrupa'da deplasmanla aynı mesafededir. Atina'dan iki mislidir neredeyse. İstanbul-Atina yolculuğu. Yani bu iki olayı birbiriyle eşdeğer tutmak aslında samimiyetsizliktir. Biz dedik Karagümrük maçınızı ertelemeyin. Biz onu oynayalım. Ama bu maçı erteleyin. Sezon sonu yapalım. Hadi takvime sığdıramadınız. Sezon başını erteleyelim. Ama rakibimizi mazeret kullanarak onlar istemiyor diyorlar. Karagümrük de istemiyor. O zaman ne yapacaksınız diyoruz. Biz onu hallederiz diyorlar. Ha, Karagümrük'e gücün yetiyor. Galatasaray'a gücün yetmiyor, değil mi? Dolayısıyla Türkiye Futbol Federasyonu ilgili eminim sorular soracaksınız biraz sonra. Şimdi biraz evvel ne dedik? Bütün bu sıkıntılı dönemde aslında kazananın adresi belli dedik. Şimdi keşke gelselerdi, şöyle yapsalardı, işte depremzedeler, onlara yaratacağımız kaynak, zavallı çocuklar vesaire vesaire adı altında algı yapmaya devam ediyorlar. Şanlıurfa ile ilgili görüşlerimi biraz sonra söyleyeceğim.